Win basın oğlum, win basın. Kazanmak isteyen win bassın. Yok, evdeyim şu an. Nette yayın açmıyorum arkadaşlar. yedi yüz ellinci kez söylüyorum bunu. Böyle konuşunca gidiyor mu? Yok oğlum. Win diyorsak win. Savunma başlayalım bir de.
Viper mı var?
Öngörü açılmadı mı? Anlık. Subway Surf. Hmm, oynuyordum onu.
Bizi hayatta tutabilecek tek kişi sensin Sage. Sakın beni bir kez daha yarı yolda bırakma.
Deli Pop Vandal var burada, bak istersen.
Uçalım kaçalım bir şeyler yapalım. <laughs> Bunlar ne yaparlar? Sanki B koşacaklar ama.
Üstün abi.
Sage tutar ya burayı, Sage Viper. Oğlum savunmamız çok iyi lan.
Hakkını veririz ya B koşarsa.
Harbi çok iyi savunmamız.
Karşında iyi.
Bizim savunma bayağı iyi.
B S S yok. S S A.
No.
No.
Ok atsana.
Atacağım. Koşacaklar diye atmadım da. Atı B B B. İz B.
Ama atsan rotate vermezdim mesela ben şimdi.
Attım. Gördün.
Ten H P.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ananı yiyeyim. Ya. dört H P.
I'm pushing, come.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kale mi peki backside? B side kale mi peki?
Helal oğlum.
Volkan abi çocuğun klasiği vardı.
İyi gidiyor. Devam.
Line'dan atladı right click atmak için. Headshot'ı bir koymuşum çocuğa.
Çok iyisin lan.
Error ölüşü oldu çocuk için.
Mm, sorry for trade, Killjoy.
What's up?
I said sorry for trade, bro. You died because of me.
No problem, no problem.
Sage, can you slow main? Come come.
Mm-hmm.
B S yok ha. I will reveal mid, can you cover? I'm not rotating. Stay, stay.
You got ghost.
I'm not sure.
Ben kaçar.
Marshall falan var, dikkat et.
Short'a bol açmış. Niye short'a bakıyor bizimki?
Wall diyor, şu wall kırıyorlar. I'm waiting short'lar.
İki tane A main vardı. Şu an yok ama.
Tamam. B var çünkü. Is it B?
One. Only one.
Yok yok, A'dakiler dönmüş.
Left side.
Go help.
One mid.
Wait for heal. Sage heal, go heal.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
One
Middeydi bu, middeydi.
Spike B'de düştü.
Nokta cross ya. Şakasız.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
Ben mid'e gidiyorum ya.
Volkan abi, heh mid'e pikti de bana info ver, ulti atacağım bir de.
Ya ya. Aa, yetişemedim.
Alarm botu çıktı.
Var mı mid?
Smoke attı var.
People A.
Spike ortada düştü.
Allah aşkına bir vuruşa bir bak ya. Can havli böyle bir şey arkadaşlar. İnsana her şeyi yaptırıyor. Bak sova ultisinden kaçarken çocuk bir mermi attı.
Silah var.
Tek gözü kapalı oynayamam da kulaklıksız oynarım yani.
He's out! Oh my fucking god.
I'll play short, you're alone.
One
Can you play here, Viper?
Abi senin o hareket yapılmamalıydı ama ya.
Kal kal, bizimki iyi açıldı. Benim çocuk.
Mid girer ki abi. Short short.
Yeah.
Aa, vuramadı. Two short.
Two short. Three short.
B'ye döner bunlar, bunu gördüm. Mid'den B'ye döner. Bence mid'den B'ye döner. Yo.
Short.
Oynuyor A oynuyor.
Son otuz saniye. Bir düşman.
Side'da Gen Gen Gen.
Spike ortada düştü.
Gen. Nice well played. Çok iyi oynadı lan.
Atayım mı gelip o Vandal istiyor mu?
Kulaklıksız üçer oynadı. Nereden bileceksin ki? At.
Teçhizat lazım.
Para yok ki oğlum. Kulaklıksız oynadığımı nereden bileceksin? Vine'a gideceğim ya.
Sage can drop for you, I think. You can buy full armor.
Biri bunu
Drop for him, Killjoy. Killjoy.
Thank you.
Mid çıktı.
Can you close the door? One B main.
Go Sage wall, wall I mean.
Lütfen lütfen.
I will rotate Killjoy.
Kaçınılmaz.
Ay.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ben atamıyoruz onu, ne yapacağız?
Nice guys.
Volkan abi bunu alsana elimden, Odin çekeceğim ben.
Ver.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey
Can you drop me guys?
Sana çok güveniyorum. F P X'i parçala, parçalayacağın iş. Şimdiden başarılar. Eyvallah, sağ ol. Raze ultisi.
Alarm botu kuruluyor.
B.
What's up?
A mı yoksa?
Cover me with your mollies from here.
A ya.
Okay.
B gelecekler.
You can play for contact. I mean, for robot contact, then arrow, then.
Yeah yeah. Ses yok B'de.
A'da da bir şey yok da bence A gelecekler.
You can close the door, I think.
Yeah, yeah.
Ah, misclick. Ananı yiyeyim. Misclick attık ya.
A main.
Geliyorum abi. I'm rotating.
iki ya da üç.
He walled, he walled in me.
Aa.
Bomba dostum yolda.
Oğlum desene lan.
Short'a dikkat et. Too short.
Okay. In short, at least.
Main'i tutar inşallah çocuk. Short yakın.
Maybe B.
Gördü ya çocuk. Şaka gibi. İki short.
Dikkat dikkat.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Son otuz saniye.
Çok oku.
Nice. Bir daha. Helal. Cende biri. Ay, bu A W P. Under sağ. Oğlum helal lan size.
What are they doing?
Can you take my Odin?
Helal lan size.
Hey, thank you boy. Hadi B C T.
Bak ben Raze aldığımda vurmasam bile kazanıyoruz.
Well played, boys.
Çünkü çok iyi takım geliyor niyeyse.
I have ultimate for retake right now.
Adamların oynayışlara bak.
They will come be, I think, this schedule.
I'm gonna wall on uh, B this time.
Can you slow B?
Orada.
Mm-hmm.
Shock dart atsana şöyle falan gitsin.
Oh, we are five B.
Orada.
<laughs> Okay, I'm going back A.
Oğlum niye dönüyorsun? B gelecek adamlar ya. beş B izle dönüyor.
Uh, On short, I mean.
Tek başına mı tutacaksın orayı?
Can you use your turret for here?
Şurası.
Sure.
Sağ ol.
Atıyorum short dart'ı.
Gözcü yerleştiriliyor.
Atsana, ben nade'i bekleteceğim ya. Resmi Ahmet.
I'm rotating.
One short.
Biri bana cross'u. Ok attım sana.
Biri gitti. Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Dolduruyorum.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
B gelecekler.
Bana da öyle geliyor.
Şuraya ulti basacak.
Line up.
Kıracağım nade'le.
Tamam, ben de line up'la kırarım. Sen kıramazsın. Line up'ım var oraya.
A mı gelirler ki ya? Line up var mı, emin misin?
Kapalıyı kurarsa eğer kırılmama ihtimali var. İhtimali var.
Gözcü yerleştiriliyor.
Kapalıyı kurarsa.
Tamam, biraz bekleyeceğim.
Sakin oluyoruz.
Aşağı kurarsa yüzde yüz problem.
Tamam. Taret gitti.
One B main.
Smoke'umuz falan da yok ya.
Geliyor. Kaçın bence.
Kırdım.
Girmedi.
Kırdım kırdım zaten. Aa, kırmadım. Oo. One boost.
Hadi eğlenmeye hazır mıyız?
Öldü o. Jett de buradaydı.
B'de düştü.
Main'de falan A W P. Jett has operator.
Line. Line'da adam.
Lane lane lane. Close to you.
In one.
Nice, take my Odin operator.
You got this skin? Skin you got?
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Okay.
Bunu
Show me your skin.
I have um, glitch pop bro if you want.
Oh, glitch pop, glitch pop, glitch pop, glitch pop, give me glitch.
Okay, give me that, give me that, give me that, give me that.
What the fuck?
I will drone inside, I will go guys.
Mouse'umun döndüğünü hissedemiyorum ya.
I'm gonna slow.
Baksana neydi altına falan.
Careful backside, B or C T.
Bana main.
Where is the ulti? Nice.
Yeah,
Can you close poison?
Top mid one.
I will I will use my
Çanta yolda.
Spike A'da düştü.
Spike A'da. Bomba dostum yolda.
One short.
He's low ten H P short. I mean top mid.
Çanta yolda.
Aa, ölüşe bak.
Sarmal bomba yolda.
Bir T-base'de. Bence git şu T-base falan al şuradan da. Boş boş geziyorum map'te.
One city, I mean T spawn. After hatch.
Side side.
Bir düşman kaldı.
Last ten H P.
T-base'deydi.
Öldü. Yapmam gereken testler vardı ama.
E error ölüş.
Aa ne güzel yaptın lan onu.
Savaş bunu
Mehmet Ervah. <laughs> Çok iyiymiş.
Can you use your turret for here? Killjoy?
Alarm botu kuruluyor.
Sure.
on üç iki yedik.
What that me?
Hadi bakalım.
Mid.
One B.
On A. Omen on A.
İndi.
He's on B. Helal.
I'm going to help you.
One A main. Watch out.
B main. B main one.
Yeah.
B sağında biri.
Bir düşman kaldı.
Low H P B main.
Çanta yolda. Tut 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 tut.
Güçlü olan kazandı.
Şunu atayım ya.
Botlarıma güvenebilirsiniz. Bir kerecik arıza yaptılar.
Oğlum ne güzel oldu lan o Mehmet'in attığı. Yok yok Mutlu, kanat manat ne oğlum.
Do same bro.
Mal mal hareketler yapma. İyi oldu, iyi oldu o. Aga ne yapıyorsunuz? Ahtapot falan olduk ya.
Sabaha kadar.
Mid one. B.
Can you wall here? Can you wall here?
Orada. Bariyer kuruldu.
Close your poison. Oğlum oraya istemedim ya. Şuraya istedim.
Orada. A'da düşman. A'da düşman görüldü. Çanta yolda.
They're going back.
One B main.
Mid,
Mid oynayacak mid.
One B main half H P bro. Oh my god.
LOL.
Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
One main.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
N T.
Ayakta kalan son.
N T. Volkan abi bir savaları yok değil mi? Bak, smoke atıyorlar mı adamlar Volkan abi?
Adamların-
Ben
Atıyorlar atıyorlar. Arada.
Smoke'a gir.
Arada.
Smoke'a gir.
Ya ya boş iş o. Robot atıyor çocuk smoke'un içine çünkü.
Okay.
Ben orada oynadım. Gerekeni yaptım. Bir iki el vurdum. Daha yemezler büyük ihtimal. Ama şunu yerler.
I will break the ulti. I'm, I'm gonna try.
Aa, A ulti basacaklar. A ulti.
Okay. I will play from, I don't know, maybe backside later.
Steps A. Raze on A.
Kill the
Can you wall A?
Yeah, coming.
Raze aldı. Sıkıntı oldu bir tık.
Nice.
Hiç poz vermem. Ortama takılırım erkenden. Elimi tutmam için daha erken.
Geliyor. Kaçın bence.
Using ulti B.
Geliyor mu? Aa, adamlar dönüyor lan, fake'ti bu.
Spike ortada düştü.
One more connector. One more connector.
Watch out. Oh, okay.
Short.
B A giriyorlar.
You got ultimate.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Well played.
Yeah.
Çanta yolda.
Ya armorum gitti.
Ya Sonel boş yapma.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcamadıklarımızı kaybettik.
dokuz üç bitecek, oradan maçı verecekler Rezal. Ağla.
Kim diyor onu?
Katniss ya Hacer.
Wanna take control of mine?
Ah, okay.
I can molotov right there, so.
What? What did you say?
Wanna play uh, B main control right now?
We can try.
Okay, I will molotov right there.
Niye dört A oynuyoruz? Bak şuraya şunu bıraktık. Bayık.
Half H P.
Full bayık full.
Çekilin yolumdan.
No Viper.
Bomba dostum yolda.
Viper çok iyi oynadı. Neydi biz lan? Oğlum Viper çok iyi oynadı lan.
I can res.
Careful C T.
B var mı?
Abi T P attı bir yere var. Aman B'de. Mid one.
Mid, mid, mid.
One, uh, A main, A main.
No, one main.
Ayakta kalan son oyuncu.
Half H P. Yes, Sage half. B'yi plant atar.
Atacak ya.
Spike yerleştirildi.
Birden mi dönüyor bu çocuk? Oğlum o çocuk nasıl gelip Viper'a baktı lan? Çocuk çok iyi oynadı. Wall'dan Wall'da bizim Wall'un üstünden geçti.
Taraf değiştiriliyor.
Poison attı, görünmedi, gitti bekledi orada, biz döndük. B'de savaş çıktı.
Wanna play I explode? I have two lineups for generator and
Mm-hmm.
Forward.
heaven.
Generator.
Okay, let's go.
Umarım girebiliriz ya.
Dikkat.
Gireriz ya.
Right there.
Okey. Ben neydi? Yeşilin arkasına atarım.
Orada.
Cene uçarım. Molly'den biraz damage yerim.
Gözcü yerleştiriliyor.
Tamam. Drone atacağım. I'm gonna drone insta from here.
Şurası.
Okay.
Patlak verecekler.
Ulan mutlu, ulan mutlu.
Drone gönderiliyor.
Oh, I have lineup from right there.
They will here. Mark. Tagged.
Sarmal bomba yolda. Çanta yolda.
Right side, right side. Close.
One door, short.
Heaven.
Dolduruyorum.
Görevimizi yaptık yine. Şu pozisyonda bile aldım entry'yi ya.
One short.
Ne yapayım ki ben bu takıma daha? Vuramıyorsun artık, zorlamasan mı? Yani mermi değiştirirken vuramadığın adamı.
One short kill, short.
Heaven.
Tamam.
Bir daha. Bir daha sağ klik.
Bir düşman kaldı.
Heaven last.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu çocuk alır eli ya.
Poison'a var.
Bu çocuk alır eli.
Nice.
Bu çocuk bu eli vermez.
Zehir devre dışı.
Helal lan sana. Nice İyi oynuyor, iyi oynuyor.
Bu adam iyi oynuyor.
Bizim Sage iyi oynamıyor ama.
Herkesin aleti çalışıyor mu? İki kere kontrol edin.
Emir kesin bir, tanıdık biri çıkar. Aa şuna iyi oynamıyor dedi. Kötü oynuyor dedi. Saldırın amına koyayım.
Yardım gerek.
Viper,
What's up?
can you come?
Yeah.
Sağ ol.
Alarm botu kuruluyor.
You see this wall?
Evet.
Yeah.
Drone gönderiliyor.
It's insane.
Ona rağmen vurdu. Helal olsun.
Mikrofon kapalı Volkan abi.
Ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Bir şey demiyordum ya.
Bir de benden izle o zaman.
One heaven.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun lan adama? Deli.
Ortada düşman görüldü.
Aha!
Sessiz bir son.
Dolduruyorum.
What is this?
Nice good job. Ver C C bana bir uçayım ya.
Son sayı.
Vakit tamam.
Let's go B.
Gömelim onları.
Abi F F Rose kim ya yoksa otuz bir mi?
otuz birim.
Sorulara bak ya.
You see this wall?
Yeah. I will drone.
Durmayın.
Can you cover me boys?
Alarm botu çıktı.
Uç bakalım.
Close the drone.
Tut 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 tut. Çanta yolda. Çanta yolda.
Close it, close it.
Lan butonda adam.
Bir düşman kaldı.
Aa. Map'e bakıyordum.
İleriyi tarıyorum.
Bariyer kuruldu.
You have the side.
Bombayı kur bombayı, ne yapıyorsun?
Silah nereye gitti lan?
Arkada.
G G guys.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Çünkü üç gün sonra E M A var. Yayınları kısa tutayım birazcık. Biraz bana da vakit kalsın. Radyant da olduk.
Artı yirmi üç verdi. Fox beş Star verdi.
Bugünlük bu.
Hey yo.